Evet millet, bugün STHELL adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyun şekli adı da görüldüğü gibi bir F P S shooter diyebileceğimiz nitelikte bir roguelite oyun ama onu söyleyeyim. <clears throat> Roguelite Arena Shooter diye geçiyor. Burada şekilde adı görüldüğü gibi. Birlikte bakacağız, inceleyeceğiz nasıl bir oyunmuş. Göreceğiz. Fena durmuyor. Grafikler falan gayet iyi duruyor hatta. Buradan görüldüğü üzere. Şöyle bir bakacak olursak oyunun fiyatı gayet makul. Yani sekiz liraymış. Şu anda da iki lira indirimde, yüzde yetmiş beş indirimde iki liraya alabiliyorsunuz bu oyunu. Yine onun dışında şöyle bir bakacak olursak Türkçe dil seçeneği ne yazık ki yok. Şöyle bilgilendirmeleri, açıklamaları görebiliyorsunuz. Yine onun dışında sistem gereksinimleri gayet düşük gözüküyor. Ee, öyle. Başka da galiba bir şey yok. Aksiyon diye geçmekte. Türkçe dili olsaydı iyi olabilirdi belki ama. Şöyle bir paketi varmış ama bu ne işe yarıyor acaba? Dominate Arena paketi diye bir şey varmış garip bir şekilde. Bilmiyorum ne. Böyle bir paket alabilecekmişsin. Şu an kapalı ama galiba zaten. Neyse. Ee, şöyle hemen STHELL oyununa geçelim. Oyunumuzun menüsü bu şekilde. Burada bir e, Leader Boards diye bir şey var. Liderlik kısmı var. Buna bakabiliyorsunuz. Database'leri varmış. Şurada global bir liderlik sıralaması var. Bakın. Süreye karşı falan oynayabiliyorsunuz benim anladığım kadarıyla. Buna çok kasmışlar ikisine de. Çünkü ikisinin iki tane sıralama olduğuna göre. Buradan upgrade'ler yapıyorsunuz. Karakter zaten roguelite olduğu için yaptığınız işte puan ve kredilerle birlikte buraları geliştireceksiniz gibi bir durum söz konusu zaten. Bakın. Şu an alamıyorum mesela. Bu ne istiyor? on puan istiyormuş. Bunun gibi şeyler var. Bunları birlikte yapacağız. Fight deyip direkt başlayalım istiyorum ben. Menüsü birazcık garip geldi ama fena da değil. Alışılır yani. Evet. Oyun hiç fena durmuyor ha. Ama çok sensitivity'm bir düşüreceğim bir dakika. Bu değil. Şuradan değil. Game mi? Heh. Sensitivity birazcık düşüreceğim. Bana fazla geldi çünkü bu. Şunu da biraz düşürsek iyi olabilir. Tamam. Bakalım bir. Kaydetmedim lan. Çok dönüyor hala. Allah Allah. Bir de yirmi yapayım. Hah, biraz daha iyi. Şimdi silahlar, grafik, yani açılış menüsündeki ekran biraz böyle eski tarza benziyor ama hatta şuralar da eski tarz ama bir yandan da böyle grafikleri çok iyi durmuyor ama çok enteresan bir stille yapılmış oyun. Bakayım bunlara basılıyor mu? Basılmıyor. Buraya girip başlatıyoruz galiba bölümleri. Böyle bölüm bölüm mü gideceğiz ki?
Shift'e bastığında bir atılma var. Şu alt kısımda görüyorsunuz zaten. Oy. Vuruş hissi fena değil. Shift'le o bayağı atılıyor bu arada ya. Sol alt kısımda şu barlarda iki tane bar var ya. Onu siz şu an kameradan tekini görüyorsunuz da onun bir tekinde de işte shift'im var. Aslında öyle diyeyim. O bayağı iyi duruyor. Birazcık çekileceğim. O bayağı da kalabalıkmış bura. Bu ne? Bunları topluyoruz mu? Malzeme falan da düşüyor. Mantığı basit kurgulanmış ama grafikleri falan hoş duruyor. Vuruş hissi falan da fena değil. Yani robota vurma hissini çok iyi veremeyebiliyorlar normalde. Ama yani hiç fena değil burada şu an. Gerçekten bu arada gayet iyi duruyor. Şu, dur bakayım. Patlıyoruz galiba. Ölüyoruz. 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 Ay. Bunlar bayağı tehlikeli yalnız. Canımı göremiyorum ya. Canım birazcık ee, şeyin olduğu yerde, kameranın olduğu yerde bir can barı var da. Aha, silah geldi. Bir mermi olayı yok bu arada. Oy, otuz canım var. Öleceğim. üç canım var. Öldük galiba şu an. O silahlılar falan gelmeye başlıyor. Can düşmüyor mu acaba ya? Buradan kutular falan var. O taramalılar falan çok iyiymiş. Bir can bar alabilsek keşke ya. Çok hızlı düştük de yapacak bir şey yok. Neyse. Menüye dönebiliriz. Dur bakalım. Dön bir menü. Hoş duruyor oyun. Upgrade yapabiliyor muyuz? Bak üç bin puanım var. Buraya bir şey takılıyor mu acaba? O on bin kredi istiyor bu. on bin, on üç bin falan. Slot birde bir şey konulabiliyor mu? Bunlar şu an kapalı. Bunları ileride koyabileceğiz, alabileceğiz galiba. Şu an kapalılar. Ben ne yaptım ya? Bir şeye bastım. Burası kapandı. Bir şeyler oldu. Lan ne oluyor? Bir orası açılıyor, bir burası açılıyor.
Bunları şu an açamıyoruz galiba ya. Anlamadım. Dur şunu şurada kalsın bu arada da. Bunu niye kapattıysam. Yine aşağı, tamam. Ee, tamam burada sıkıntı yokmuş. Bakayım seste var mı? Tamam. Bu arada şu an bir geliştiri yapamıyoruz. Çok fazla puan istiyormuş. Tamam, bir fight daha yapalım bakalım. Bakalım. Buradayken bir şeyler yapabiliyor muyuz acaba? Bak şu barda sağ tarafta da bir bar var. Oraya da bir şeyler koyabileceğiz galiba. Bakacağız bakalım. Şu anda emin değilim nasıl bir şey olacak mı? Bunları böyle toplayabiliyorsun. Şu an en önemlisi şeyleri almak. Dur. Burada çıkan parçalar var. Onlar önemli. Oy. Mermi olayını bu arada şeye eklemişler ya. Silahın arkasında yazıyormuş. Bak onu şimdi fark ettim. Video anında çok fark edilmiyor böyle şeyler bu arada da. Şu an anca fark edebildim onu. Bir de şuralardan şimdi silahlar düşecek. Onlara bekliyorum da ben düşecek diye. Ha, düştü bir tane. Bak can veriyormuş burası. Burada da silah var galiba. Vermedi mi silah? Oy. Direkt içimden geçti ya. Bunlar çok tehlikeli bu arada. Ha, silahtır bu inşallah. Pompalı çok iyiymiş. Oy, ne oluyor? Şu tepedekini bir indirmem lazım benim acilinden. Ölür müsün? Öl. Ha. Öldüm lan, canım yok. Ben öldüm ya. üç canım var yine. Çok daha erken düşeceğiz gibi bu an. Çok çok hızlı düşüyoruz ya. İnanılmaz. Zor yapmışlar. Dur bir daha. Hızlısından bir daha başlayalım. Bir ses var gibi geldi.
Bunu da aldık. Devam. Bu parçalar, silahlar bir an önce gelse de. Hop kaçtım. Gel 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 gel. Bir dışarıdan ses geliyor gibi geldi bana ya. Hayır. Ha, silah mı? Değil. Ne verdi bu ya? Bu ne verdi ki? Shift'in kullanımı çok iyi bu arada. Şu atılma mekaniği çok keyifli duruyor. Bunlar patlıyor bu arada. İnanılmaz hasarı bunlar veriyor işte. En büyük hasar bundan geliyor da. Allah! Yakalandık değil mi ona? Bakalım. Aha, cam bar gördüm orada, dur. Heh. Silah da burada. Gel bakayım. Çok geç geldi silah ya. Silah çok geç geliyor abi. Bunları bir alabilirsem. Hop. Hala geliyor benimle beraber ya. Öleceğim. on can nasıl kalabilir ya anında. Bir on K falan daha kasabileydik iyiydi. Az kalmıştı da neyse, dur bakayım. Elim ısındıkça daha keyifli olmaya başladı. Ya vuruş hissi falan iyi duruyor ya. Gayet keyifli ya oyun. Bu arada gerçekten keyifli. Allah dur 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 dur. Ha, bir şey düştü. Al bakayım. Öleceğim ha. Orada dur ya. Oyunu durdurabiliyor muymuşuz? Çünkü ekranım gidip gidip duruyor şu an. Bir, bir şeyler olmaya başladığı için. Tamam iyiyiz. Devam.
Çok farklı yerlerden. Ha, seksen canım oldu, güzel. Ama ölmeyiz artık. Devam ki. Şeyler çok kötü ya. Şunlar. Ha, bu da patlayacak şimdi. Bu sesi duyunca kaçacaksın abi. Şu an en sıkıntılısı bu ikili. Bir şunlar. Bir de şu patlayanlar bak geliyor. Bank. Ha, silah mı lan o? Oğlum bir silah ver artık ya Allah için. Ha, silah şurada. Çok geç aldık yine ya. Altı canla ne yapabilirim ki ya? Bana acilinden can lazım. Şu anda da can vermiyor. Bak. Havadan gelen hiçbir şey yapamıyorum. Çok zor. Bir tur daha deneyeceğim. Son bu. Bir tur daha. Biraz daha fokuslu oynamak lazım. Bunlar hep kredi galiba ya. Bunları toplamamız lazım. Geldi gene bizimkiler, dur. Bunlardan kaçacağız. Kaçacağız. Şunlar çok sıkıntı ya. Orada ne var? Tamam. Şu yürüyen zımbırtı nerede acaba? Çıkmadı mı daha? Onun bir an önce çıkması lazım artık. Acayip puan varmış. Allah içimden geçti gene ya. Ay ben seni. Yürüyen zımbırtı yok mu ya? Ha, gördüm. Gel lan buraya. Hayır. Tamam, kaçamıyorsun ya. Dur, sinirim bozuldu. Şunlardan bir kaçabilsek olacak aslında. Ay, ucu ucuna kaçtım ondan da. Oğlum yirmi canım nasıl kalıyor hemen ya? Eriyorsun bu arada. Gerçekten anında eriyorsun. Hayır.
Abi içime girdi herif ya. Bir de çıkamadım oradan bu sefer. Neyse bir dönelim bakayım. Upgrade yapılabiliyor mu şu an? Silah alınabilse keşke direkt ya. Buraya bir silah alabilsek direkt çok iyi olacak. Bir tane ability alabiliyormuşuz. Burada perkler oluyor yani. İşte canımı arttıran ya da shotgun'ın şeyini arttırıyormuş. Damage'ini falan gibi şeyler. Bence burada enerjiyi arttıran bir şey aldım galiba şu an. Bunu alalım. Ha bak buraya bu ekleniyormuş böyle. Ha, buradan biz silahlı başlayamıyoruz zaten. İlla ki bunu alırsan da zaten perk'ü buraya koyabiliyormuşsun. Öyle diyor. Ha, demek ki silahlı başlayamıyoruz. Ya da yolu vardır da. Başka bir şey yapmamız gerekiyordur. O ne? Alt tuşuyla mı yaptım lan ben onu? Atılma olayı çok güzel ya. Dash olayını beğendim. Bayağı keyifli bir dash'i var. Böyle dashleye dashleye gidiyor sürekli. Bu skill'in de süresi mübarek üç saatte geliyormuş gerçekten. Denemek için atayım dedim de atmasam daha iyiydi galiba. Öyle. Öyle. Oy içimden geçti gene. Aa ben kendim kapattım güzel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Heh. Bunu nasıl kullanıyoruz şimdi? Onu nasıl kullanıyoruz? Az önce kullandım ben. Ha, C tuşuydaymış. Tabi yanlış kullandık biraz ama. Gene mi geldin sen ya? Atla. Oy hepsi birden gitti. Aha. Yürüyen manyak gel. Hayır hayır hayır. Git. Ne oldu lan? Bir şey aldım orada yanlışlıkla. Lan öl. Artık öl.
Ama. Ha böyle daha rahat patlıyormuş lan. Hayır hayır. Ha can gördüm orada, kaçırma. Artık ölür müsün ya? Dur, yürüyen manyak var şurada. Silah var orada ya, onu almam lazım. Heh. Dürbünle de vurmak ya inanılmaz zormuş. Bu ne lan? Bu ne ki? Öleceğim ha bu arada. Ay! Bu bunlar bir şey atıyor bana. Çok zormuş. Kurşunlar yağıyordu. Dur bakayım. Oyun çok iyiymiş ya. Oyun feci hoşuma gitti bu arada. Bunlar patlıyor mu? Patlıyor, tamam. Gel bakayım, gel gel, sırayla gelin. Öleceğiz galiba. Hayır. Şeyi göremedim. Sonuncu içime girdi resmen ya. İnanılmaz. Ah. Evet. Bir tur daha deneyelim ve bitirelim yavaştan diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde zaten mantığı anladınız. Bu şekilde ilerliyoruz abi. Zbank. Direkt tek atıyor galiba bu. Şimdi aldığımız abilities direkt bunları böyle patlatan bir yetenekmiş. Bunun böyle farklı varyasyonları var da alabiliyoruz. Bak bak bak, üstüme geliyor. Nasıl geliyor? Kaç kaç kaç. Güzel. Ha bir şey var orada, hemen alayım. Yani gözüm şeyde olması lazım. Şu robot yürüyen manyakta olması lazım. Nerede lan o? Silahım orada çünkü. Ha geldi galiba. Hayır. Orada cam var. Onu kullanabiliriz. Ha geldi bizimki. Gel bakayım. Bunu bir alalım.
Uçanlar çok sıkıntı ya. İnanılmaz sıkıntı yani şunlar. kırk dört canım kaldı bak. Tek seferde kırk dört canım kaldı. Ya hiçbiri değil de şu bir bunlar bir de uçanlar yani. Çok inanılmaz sıkıntı. Geldi yine bak. Lan kaçtım. Oy ucu ucuna patlattım ya. Aa, burada bir silahım var yani. Nerede lan o? Ne oldu, bittiler mi ya? Patlayacağız ha. Dur, cam vardı burada, alayım. Bunu bir patlatamadım ya. Oğlum oyunun hızı çok güzel bu arada ya. Çok hoşuma gitti. Ha, öleceğim. Oyunun hızı bayağı iyi. Oyunun hızı çok hoşuma gitti. Ha, elektrik elektrik atıyorlar. Bir tane can vereydin ya. Onu vereceğine can vereydin keşke. Allah, öleceğiz. Şu an ölmüş olabiliriz. Evet. Neyse, on bir bin yaptım. Bir tane perk'ü galiba artık açabiliyorumdur diye tahmin ediyorum. Upgrade. Melee resist mi? Melee'den yemiyoruz zaten ya. Galiba Explosion resist mi alsak? Onlar çok vuruyor çünkü. Explosion'lar. Ya da canımızı arttırırsak daha mı iyi olur diye. Bak bu, bu perk'ü açtım. Şimdi yukarı geldi. Yani bu şekilde etkileriniz var. Bunları böyle ekliyorsunuz. Ben bir de şeyi beklerdim ya. Buraya bir de silah. Başlangıçta direkt silahları seçebilir olsak mükemmel olurmuş. Oyunun hızı falan çok hoşuma gitti bu arada dediğim gibi. Şimdi bir tur daha oynayacağım. Ve artık gelişimi, hani şu gelişimi göstereyim diye oynayacağım da çok da bir şey artmamış bu arada. yüzdü canım, yüz on olmuş. Siz onu şu an göremiyorsunuz da. Canım yüzden yüz ona artmış. Yani çok büyük bir değişiklik değil. Ama böyle böyle zaten ufak ufak geliştirmelerle karakteri güçlendiriyorsunuz aslında.
Bak bunları yemiyorsunuz zaten. Bunlar vuramıyor. Kalabalıklaştıkça şeyler patlayınca vuruyor daha çok. Bir de uzaktan şeyler çok vuruyor. Havadan gelenler var ya. Bir patlayanlar bir de havadan gelenler çok vuruyor gibi şu an için. Dengesini çok iyi ayarlamışlar ama. Hızı falan çok iyi şu an. Bir de deşim falan çok keyifli oluyor. Ben buna tek istediğim şey bir an önce silah alabilmek. Yani başlangıçta silahım olsa çok keyifli olabilir. Ay, o dönenler çok tehlikeli ya bu arada. Bunlar da çok tehlikeli. Bak içimden geçti resmen. altmış canım kaldı şu an. Bir de bunlar işte. Burada cam varmış. Hop kaçtım ki. Bu sesi duyuyorsan kaçacaksın abi direkt. Hop bunu da aldık. Heh geldi yine bizimki. Kaç git lan oradan. Bak. Bir patlama kaç canım aldı ya. elli canım kaldı. Vurmadım lan onu. Galiba öleceğiz. Hop kaçtım. Tam bunu aldım. Şunu da aldım. Dur şurada bir... Hayır lan. Çok kötü oldu. Şunu alacağım diye öldüm resmen ya. Öldük. Çok çok saçma öldük hem de. Neyse. Böyle. Keyifli olmuş. Ben sevdim. Ben bayağı sevdim. Bayağı keyifli olmuş. Boyutu da çok düşük oyunun bu arada. Onu da söylemiş olayım. Buradan geliştirmelerinizi yapıyorsunuz. Buradan işte lider sıralamasına falan girebiliyorsunuz. Tek isteğim dediğim gibi hani şurada bir tane de silah bölümü olsaydı da silah seçseydik. Yani şu an tek o var kafamda yani. O da olsaydı bence mükemmel olurmuş. Deyip daha da fazla uzatmadan yavaştan videoyu ben bitiriyorum arkadaşlar. Onun gel genel bakışına gelecek olursak grafikleri görüyorsunuz gayet yani şey gibi duruyor. Menüsünden falan baktığın zaman eski bir oyun gibi duruyor ama İçerisine girdiğinizde grafikler gayet başarılı duruyor. Hiç fena değil bence. Onun dışında sesleri gayet başarılı. Oyunun hızı ve aksiyon sistemi gayet başarılı. Oynanış falan keyifli yani. Geliştirme olayı güzel. Dediğim gibi tek sıkıntı benim silah belki daha erken alınabilse ya da girişte seçilebilse daha tatlı olabilirdi. Onun dışında gayet keyifli, güzel bir oyun olmuş bence. E, Roguelite'ın etkisini de gayet güzel vermişler. Girişte hemen bir işte geliştir falan yapıyorsunuz. Bir mantığı var en azından. Daha iyi olabilirdi belki ama en azından yine de bir şey denenmiş ve benim hoşuma gitti dediğim gibi. Onun dışında yani genel itibariyle güzel dediğim gibi. Ben, ben keyif aldım ve keyifli güzel bir oyun olmuş bence. iki liraya gayet kesinlikle değer bir oyun. Yani alabilirsiniz direkt. Deyip daha da fazla uzatmadan yavaştan ilk izlenimimizi böylece bitiriyorum. Özetle STHELL böyle bir oyundu ve bu da ilk izlenimimizin sonu deyip böylece videoyu da bitirmiş oldum.